Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ee, yeni bir video serimizle beraberiz. Biliyorsunuz pratik edebiyat bilgileri video serimizde e, her videomuzda farklı bir pratik edebiyat bilgisi veriyoruz. Bugünkü videomuzda da e, devam niteliğinde olan doksan beşinci sorumuzdan, doksan beşinci maddemizden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Kıymetli öğrencilerim, hemen isterseniz doksan beşinci maddeden devam edelim. Necati Cumalı arkadaşlar Ege bölgesindeki köylüyü işler. Tütün Zamanı, Boş Beşik, Susuz Yaz bazı eserlerindendir değerli öğrencilerim. Gene doksan altıncı maddeden devam edersek Türk Edebiyatı'nda, edebiyat tarihinde Cemil Meriç önemli bir yer tutar. Makale, deneme, eleştiri türleriyle eserler veren usta bir yazarımızdır. Aynı zamanda felsefi yönü olan da bir yazarımızdır. Bu ülke Umran'dan Uygarlığa kırk Ambar eserlerinden bazısıdır. Ve değerli takipçilerim, Cengiz Aytmatov e, Kırgız yazardır. E, Türkiye dışındaki e, Türk edebiyatı ürünlerini yazan yazarlarımızdandır ve e, dünya edebiyatında da önemli bir yeri olan yazardır. E, Cemile, Gün Olur Asra Bedel, Selvi Boylum Al Yazmalım adlı eserleri değerli takipçilerim e, filme de alınan, dizi filmlere de konu olan e, önemli bir yazarımızdır. Arkadaşlar, Batı edebiyatında ortaya çıkan akımlar var biliyorsunuz. Bunlardan birisi klasizmdir. Klasizm arkadaşlar akıl ve sağduyuya önem verir. Latin ve Yunan kaynaklarına yönelik kuralcı, yüksek zümre edebiyatıdır. Molière, Racine, La Fontaine klasik yazarlardan bazılarıdır arkadaşlar. Romantizm ise e, klasizme tepki olarak e, doğmuş on sekizinci yüzyılda ve kuralcılığı reddederek ulusal konulara yönelir. E, romantizmin bir diğer adı da coşumculuktur arkadaşlar. Evet, zıtlıklar, ak kara çatışması ve özellikle duygusallıklar ön plandadır romantizmde. Victor Hugo, Hugo Goethe bu edebiyat türünün önemli yazarlarından bazılarıdır. Tanzimat'la beraber ilk olarak klasizm ve sonra realiz, Romantizm bizim edebiyatımıza gelmiş ve daha sonra diğer akımlar da gelerek edebiyatımızı etkilemiştir. Arkadaşlar realizm ise romantizme tepkidir ve gerçekleri gözleme dayalı olarak anlatır ve olanı olduğu gibi anlatmayı hedefler, amaçlar. Balzac, Stendhal, Gustave Flaubert, Tolstoy, Dostoyevski ünlü temsilcileridir realizm akımının. Parnasizm ise realizmin şiire yansımasıdır. Yani Parnasizm şiirdeki realist özellikleri ortaya koyan bir akımdır. Yani realizmin şiirdeki yansıması olan bir akımdır Parnasizm. Sözcüklerle manzaralar çizilir arkadaşlar ve gerçeği olduğu gibi yansıtma hedeflenir. Sembolizm ise kapalı şiir anlayışını savunan edebi bir akımdır. Yani Parnasizmle sembolizm şiirdeki akımlardandır arkadaşlar. Sembolizmde ise kapalılık vardır. Anlam kapalılığı esas olarak ele alınır değerli takipçilerim. Ve arkadaşlar naturalizm ise aşırı gerçekçiliktir. Yani realizmin bir adım ötesidir. Olayların ortaya çıkışı, neden sonuç ilişkisi e, deneylenerek, deneye dayandırılarak e, anlatılır. Bir nevi e, edebiyata bilimi sokmuştur naturalizm değerli arkadaşlar. Bundan dolayı önemli bir yeri vardır. Ve arkadaşlar edebi akımların sıralanışı ise şöyledir. Ee, doğuş sırasına göre klasisizm, e, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm, sembolizm ve sürrealizm şeklinde bir sıralama yaparız. Arkadaşlar bunlardan klasizm, romantizm, realizm, naturalizm roman e, türü, nesir türü e, eserlerde karşımıza çıkıyor. Parnasizm, sembolizm, sürrealizm şiir e, akımları olarak karşımıza çıkıyor. Sürrealizmin resme de yansıması var. Resim sanatında da e, etkisi var. Sürrealist resimlerde e, mevcut arkadaşlar. Ve arkadaşlar dünya edebiyatının tanınmış yazar ve eserlerinden bazıları da şunlardır. Shakespeare'in Hamlet ve Otello'su, Cervantes'in Don Quixote'u, Maxim Gorki'nin Ana adlı eseri, Montaigne'in Denemeleri, Schiller'in William Tell, Dostoyevski'nin Suç ve Ceza, Tolstoy'un Savaş ve Barış, Mark e, Twain'in değerli arkadaşlar Tom Sawyer'ın maceraları, bu eserler ön plana çıkan dünya edebiyatındaki eser ve yazarlardır. Değerli takipçilerim, bir diğer maddeye gelirsek, klasik trajedide karakterler yüksek tabakadandır. Biliyorsunuz klasizmin özelliklerinden birisiydi yüksek tabaka. Klasik trajedide de kahramanlar yüksek tabakadandır ve konular mitolojiktir. Ölüm ve yaralanmalar sahnede gösterilmez. Sahne dışında ses efektleriyle bağırışla, bağırışmalar veya çağrışmalarla seslendirilir. Bir haberci tarafından sahnede o yaralanma, ölme gibi e, olayların gerçekleştiği ifade edilir. Sahnede gösterilmez. Üç birlik kuralı, zaman, mekan, olay birliği e, klasik tiyatroda, trajedide e, mevcut olan e, özelliklerden biridir. Gene klasik komedide kişiler halkın içinde, konular günlük e, yaşamdandır arkadaşlar. Ölüm ve yaralanmalar e, komedide sahnede gösterilir. E, üç birlik kuralı vardır. Yani trajediyle e, komedinin e, benzer noktası üç birlik kuralına uymasıdır arkadaşlar. Arkadaşlar deneme türü kişisel düşüncelerin kanıtlama amacı güdülmeden aktarıldığı eserlerdir. Fıkra ise günlük olayların sade bir dille yazıldığı, makale tezlerin kanıtlanmaya çalışıldığı, eleştiri ise bir eserin bilimsel temellere dayanılarak yorumlandığı yazın türleridir. Yani edebiyat türleridir. Arkadaşlar bir başka maddeye gelirsek, lirik şiir coşkuların işlendiği, epik şiir kahramanlık konularının işlendiği, pastoral şiir kır ve çoban yaşamının işlendiği, bu arada pastoral şiiri de kır ve çoban hayatını işlediği, işlemesine göre ikiye ayırıyoruz. Eglok ve idil diye arkadaşlar. Dramatik şiir ise acıklı durumların işlendiği, bu arada dramatik şiir tiyatroda kullanılan bir şiir türüdür ve satirik şiir ise eleştirilerin işlendiği şiir türüdür. Didaktik şiir ise öğreticiliğin işlendiği şiir türüdür arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir diğer maddemize gelelim. Redif aynı görevli ekler ve aynı anlamlı sözcüklerdir arkadaşlar. Uyaktan sonra gelir, kafiyeden sonra gelir. Nurullah Ataç edebiyatımızda Suud Kemal Yetkin, Sabahattin Eyüboğlu, e, Bacon ve Montaigne gibi e, ünlü deneme yazarlarındandır arkadaşlar. Bir sözcüğün hem gerçek hem mecaz anlamda kullanılması kinaye sanatı olarak adlandırılır arkadaşlar. E, Hüsnü talil sanatında da olayın sebebini daha güzel bir sebebe bağlama e, esastır. Mesela e, güzel düşünelim diye yemyeşil oldu ağaçlar e, mısrası nedir? Bir hüsnü talildir. Arkadaşlar bilinen bir konunun bilinmiyormuş gibi e, ifade edilmesi veya bilinmiyormuş gibi davranılmasına da tecahülü arif e, sanatı diyoruz. Yani bilip de bilmezden gelme ve arkadaşlar sesteş sözcüklerle de e, biz cinas sanatı yapabiliriz. Ve sevgili arkadaşlar İntak sanatı yani konuşturma sanatı e, olduğu yerde muhakkak teşhis sanatı da vardır. Yani bir yerde konuşturma sanatını görüyorsak orada muhakkak teşhis yani kişileştirme de mevcuttur arkadaşlar. Ve arkadaşlar masal evrensel, destan ulusal nitelikler taşır. Seci düz yazıdaki ses benzerliğidir, kafiyeli söyleyiştir arkadaşlar. Bir şairin bir şiirine aynı ölçü ve uyakla yazılan şiirine nazire adı verilir. Yani bir şairin bir şiirine aynı ölçü ve aynı uyakla e, Bir benzerini yazıyorsa başka bir e, şair onun şiirine karşı buna nazire adı verilir. Ve arkadaşlar yüz yirminci maddemize gelelim. İlyada Yunan, Kalevala Fin, Nibelungen Alman, Ramayana Hint, Şehname Fars edebiyatına ait dünyaca tanınmış destanlardır. Şarkı, tuyul, rübai, dörtlüklerle yazılan divan şiiri nazım şekilleridir arkadaşlar. Bir diğer pratiğimize gelelim arkadaşlar seri bir şekilde. Dilinin ağır oluşu ve yüksek zümreye yönelişi divan edebiyatı ile servet, Servet Fünun edebiyatının ortak yönüdür. Ağır ve sanatlı anlatım, sembollerle duyguları anlatma biçimine Sebk-i Hindi denir arkadaşlar. Sebk-i Hindi divan edebiyatında kabul edilen bir anlayıştır. Özellikle on yedinci yüzyıldan sonra karşılaşılan bir durumdur sevgili arkadaşlar. on sekizinci yüzyılda da etkili olmuş. Dolayısıyla böyle bir akım ve arkadaşlar bir başka maddeye gelelim. Decameron hikayeleri Boccaccio'nun arkadaşlar dünya edebiyatında ilk hikaye türünün ortaya çıkış eseridir. Böyle kabul edilir. Yani Decameron hikayeleri ilk hikayenin hikaye türünün ortaya çıktığı eser olarak kabul edilir. Kimdir yazarı? Boccaccio olarak kabul ediliyor. Boccaccio. Evet, ilk e, hikaye türünü yazan yazar. Ve Aeschylus, Sofokles e, ve Euripides ve Aristofanes arkadaşlar eski Yunan edebiyatının e, tiyatro ustaları olarak karşımıza çıkmakta sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle e, bir video serimizin sonuna gelmiş e, bulunuyoruz. E, bu video serimizde pratik edebiyat bilgilerini sizlerle paylaştık e, kıymetli öğrencilerim. Serimizin diğer videolarını izleyerek e, bu pratikleri ezberleyip sınavlarda e, başarınıza katkıda bulunabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldiğimiz bu sırada e, videolarımızı likeladığınız için ve kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızda muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.